Aşkım güneş teninde güzel.
O kadar yasağa rağmen.
<laughs> Aynen doğru, senin hala yasakların var. Dinleyecek de kızımız. Bugün tamamen bir evi toplamaca günüydü. O yüzden <laughs> video çekmedim. Çünkü tamamen temizlemem gereken büyük bir arka balkonum var. Kiler gibi oldu. Ama aslında kiler değil, elime ne geçsem oraya atıyorum. O yüzden birazcık oraları düzenlemekle geçti. Ama güzel oldu. Çok fazla şey attım yine. Bu dönemde bilmiyorum astrolojik olarak ne söylüyor ama çok fazla şey atarken buluyorum kendimi. Her neyse, bugün artık hangi lig bilmiyorum ama işte Galatasaray mı Fenerbahçe mi, onun şampiyon olacağı belli olacak. Biz de kızlarla eril <laughs> enerjimizi bir arada tutup kızlarla bu maçı izleyeceğiz. Hayatımızdaki eriliği bu şekilde sağlayalım istedik. Her neyse. Şimdi hava burada bayağı kasvetli ama çok güzel bir yandan. Yani kitap okumaya, evde kahve içmeye, çay içmeye doyamadım ama bir yandan sahilin de bu halini görmek istiyorum. Şimdi giyineceğiz, çıkacağız, bir sahil havası alalım. Sonrasında Beste ile buluşacağız. Akşam maç için birkaç şey alacağız marketten. Yine market alışverişini de çekmeye çalışacağım. Beste henüz hiç YouTube kanalımı bilmiyor. O yüzden nasıl tepki verir bilmediğimden çok çekebilir miyim emin değilim. Ama akşam hazırlığını falan çekeriz yine hep beraber. Yani şu an böyle pijamalarımla evdeyim ama çıkacağım. Yani sabahtan beri bu haldeydim. Bir look gösterisi yapmak <laughs> istedim size. Neyse şimdi birazcık çıkıp sahil havası alalım. Şimdi tam bir yağmur havası kıyafeti bence. Giyindim. Çıkıyorum. Umarım yetişebilirsem hemen markete gitmeden önce Beste ile anlaştım saate, çünkü henüz yarım saat var. Bir gidelim, bir sahil havası alalım. Sonrasında geri eve döneriz. Hadi çıkalım. Şurada yüksek ihtimalle yağmur bulutları var ama yani şu görüntünün bunların yağmur olduğunu düşünüyorum ama.
Günaydın. Biz dün maçı öyle bir şeyle izlemişiz ki kim kazanacak diye. Asla çekmemişim. Normal sadece bira pizza falan yaptık öyle çok bir ama, ama sohbet, maçın heyecanı çekememişim, çok saçma. Şimdi de kalktım. Bir de dün bir avukat arkadaşımız bizdeydi. Bizim bu ev süreçleriyle ilgili biraz şey konuştuk. O yüzden açıkçası hiç telefonu elime alamamışım. Sürekli bir şeyler konuştuk böyle. Şimdi giyindim böyle. Çok bunaldım. Hava almak istiyorum. Kitap okuyacağım. Şimdi bir çay demledim hemen. Çayımı alıp kitabımı alıp sahilde birazcık kitap okuyacağım. Sonra work day. Hadi işe gidelim. Hello. Şimdi biz kızlarla hep beraber, hep beraber de neyse şarap içmeye sahile ineceğiz. Şimdi işten geldim. Ee, üzümümüz, çileğimiz vardı. Elma dilimledik, şeftali dilimledik. Dondurmamız. İnelim bakalım. Günaydın. Sesim çıkmıyor sabahları. Ben şimdi uyandım yine. Çantamı hazırladım ve sahile kitap okumaya gidiyorum. Gözüm kapanmış. Bu da bugün ne giydiğim. Sahile inelim yine. Star be! Şu, şu seti de alsınlar da maç bitsin artık ya.
Hayır.
Günaydın. Kıvırcıkların neden sorun yaşadığını anladım. Saçlarım iki gündür kıvırcık ve asla şekil veremiyorum. Her neyse. Dün biz Zumba'dan sonra hocamızla oturduk. İnanılmaz keyifli bir akşamdı. Sonrasında eve geldim. Ablamla Semo'yla konuştuk falan derken hep telefonla geçmiş. Sonrasında da uyudum. Şimdi uyandım. Giyindim. <laughs> İşe gideceğim. Öyle bir size güncelleme yapmak istedim. Eğer kucağıma alabilirsem aynı zamanda telefonla altımdaki şu muhteşem oğlanı göstermek istiyorum. Anne, annem. Hı. Senin şu gözlerinin güzelliği. Kurban olurum sana. Bizim sabahki rutinimiz bu değil mi annem? Birbirimizle sevişmek böyle. Böyle. Neyse artık işe gidelim. Geç kaldım sanırım. Hiç. Üf, çok yorgunum artık. Neyse ki bugün cuma. Hadi o zaman görüşürüz. Günaydın. Aslında bu hafta çok güzel ve çok aktif geçti. Ama nedense bu sefer düzenli çekemedim. Yoksa dün çok güzel bir rakı sofrası kurduk Semo'yla. Çok eğlendik hazırlarken hatta. Dün evi temizledik, bayağı saatler sürdü. Sonrasında da kendimizi böyle bir ödüllendirdik ama hani telefonu hep müzik açmak ve dans etmek için <laughs> kullandık. Öyle bir çok bakamadık yani telefona ama güzeldi. Çok güzel bir hafta geçirdim. Bunun bir kısmına eşlik edebildiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu haftayı burada sonlandırıyorum. Kitabımı bitirmek üzereyim. Kitabımı bitireceğim ve işe doğru yola çıkacağım. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.